Merhaba arkadaşlar, herkese selamlarımı yolluyorum öncelikle. Bu videomda kurumsal hayatta çalışmaktan bahsedeceğim. Bunun da nedeni son zamanlarda sanki işte kurumsal hayatta çalışmak negatif bir şey, olumsuz bir şey ya da bir başarısızlık örneği gibi, işte girişimde çalışmak, ondan sonra kendi işinde yapmak daha ön plana çıkıyor. Ve hani kurumsalda işte çalışmanın böyle bu negatif görünme kısmı aslında biraz beni rahatsız etmeye başladı. Bununla da alakalı doğru bilgiyi vermeye çalışacağım. En azından kendi deneyimlerimi anlatmaya çalışacağım. Şunu da baştan <laughs> söyleyeyim, ben girişim iş firmasında çalışmadım. İlk girdiğim yerde hala çalışıyorum zaten. Hani çok iyi bilinen bir kurumsal firmadayım. Bu anlamda da aslında kurumsalda iyi ifade edeceğimi düşünüyorum. Bununla beraber hani kendi işimi kurma kısmında da hani böyle bildiğimiz girişimlerden ziyade daha handmade tarzı bir girişimle uğraşıyorum. Bununla da alakalı belki sonrasında sohbet edebiliriz. Şimdi kurumsal deneyimime gelirsek eğer, ben 5 senedir bir işte beyaz eşya üreticisinde çalışıyorum. İlk başta endüstri mühendisi olarak çalışıyordum ki bunu ilk videolarımda bahsetmiştim. Fabrika tarafındaydım ve şu anda da merkezi bir ofisinde satın alma mühendisi olarak çalışıyorum. Aslında hani bu kurumsalda daha çok hissettiğim yer satın alma tarafı oldu. Çünkü merkezi bir birim olduğu için merkezi birimlerle de çalıştığınızda aslında o şirket yapısını daha iyi hissediyorsunuz. Kurumsalın farkı ne? Kurumsalda işte prosedürler bellidir. Bir yönetimi vardır. İşte sizin yöneticiniz, onun yöneticisi, onun yöneticisi. Böyle kararlar işte daha uzun sürede alınır. Pek çok fizibilite yapılır. Uzun bir çalışma vardır. Çok hızlı kararlar alınmaz. Çok aşırı bir esnek yapı yoktur. Hani o da bu prosedürlerden dolayı. Yani ben bugün bir şirkette bir şey değiştirmek istesem bunun için bir zamana ihtiyacım olacak ve büyük bir ihtimalle pek çok kişiye de bununla alakalı işte sunum ve anlatı yapmam gerekir. Ki genelde de kurumsal yapıda aslında yukarıdan aşağıya doğru işte bu tür yeni bilgiler gelir, işte bir proje vesaire kısımları. Tabii şöyle bir şey de var, artık kurumsal firmalarda yeni çağa ayak uyduruyor. Yani bu girişimleri, daha doğrusu hani girişimcilik ruhuyla proje üreten, yenilik getiren departmanlar ortaya çıkıyor. İşte bizim şirketimizde de bu şekilde teknoloji bazlı çalışan, yenilikleri takip eden, dünyada ne oluyorsa işte hani bununla alakalı uygulamalar yapan, araştıran ve geliştiren ekipler var. Hani öncelikle bunu da söylemek lazım. Hani kurumsal firmalar da öyle yerinde durmuyorlar. Zaten aksi bir durumda bugün de var olamazlardı diye düşünüyorum.
Kurumsal deyince bir de aklına geliyor işte böyle elinde kahve, takım elbiseler vesaire. Aslında bu biraz çalıştığınız sektöre göre değişiyor. İşte banka tarafında bankacılığın yine belirli dışa dönük müşterilerle sanırım ilgilenen taraflarında yine bunu görüyoruz. Bu mesela bence de evet hani kasıntı bir durum. Çünkü işte topuklu giyiyorsunuz, işte ne kadın böyle işte elbise giysin, bilmem ne giysin, erkek kravat taksın falan. Açıkçası benim çalıştığım yerde kesinlikle böyle bir zorunluluk yok. Hatta hani kravat takan çok nadir olur, öyle söyleyeyim. Biraz daha işte business casual dediğimiz günlük şıklık tarzında kıyafetlerle gidebiliyorsunuz. İşte kot pantolonla da gidersiniz vesaire. Üretim kısmında daha da rahatsınız zaten. Yani kurumsal bir şirket olmasına rağmen bir fabrikaya gittiğinizde sonuçta yine rahat kıyafetlerle gidiyorsunuz. Hani öyle bir kasıntı bir ortam yok. Hani ortamda da kimse kimsenin öyle kuyusunu kazma, işte koltuğunun gözü olma gibi durumlar yok. Genelde çok böyle büyük kurumsal şirketlerin merkezlerinden böyle duyumlar olur. Bu biraz sanırım şirket kültürüyle de alakalı. İşte bankalarda hani bu böyle kurumsal kimliğin işte kıyafetlere büründüğünü de görüyoruz. İşte Maslak'ta hani büyük plazalarla çalışmalar vesaire. Biraz buralarda da ama bunlar değişmekte. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü artık hani görüntüden ziyade hani ne yaptığının önemi, nasıl yaptığının önemi o kadar ön plana çıkıyor ki şirketler de bu yapıları değiştirmeye başlıyor. Kurumsaldaki diğer ayırt edici şey de aslında verdiği yanaklar. İşte genelde maaşınızın yanında bir de yanak paketleri sunulur. İşte genelde bunlar nedir? Sağlık sigortasıdır. Maaşınıza yapılacak işte ekstra yakacak yardımı vesaire. İşte hani çocuk varsa belki bununla alakalı şeyler. Kurumsalda tabii işte bunlar biraz daha standart olarak sunuluyor baktığınızda. Maaş dengesi de hani şöyle söyleyeyim, performans sistemleri var aslında. Siz zaten sene sonunda buna göre değerlendirilirsiniz. İşte ekstra projeler o sene ayrıca sisteme kattığınız katma değerli bir şey varsa bununla ilgili yüksek bir performans notu da alabilirsiniz. Ama yine sabitlenen aralıklarda aslında maaş zammınızı da alıyorsunuz baktığınızda. Çalışma saatlerine bir de bakalım isterseniz. Kurumsalda tabii ilk başta baktığınızda çalışma saatleri bellidir ama yine şirketten şirkete bu değişiyor. Yani kimisi daha siz daha iş başvurusunda bulunduğunuzda işte biz çok mesai yaparız vesaire de diyebiliyor. İşte cumartesi pazarınızda bir toplantı atanabilir. Akşamları mesai yapmanız gerekebilir. Ya açıkçası bu tüm işlerde aynı şekilde siz hani daha küçük bir şirkette, bir startupta çalışsanız da sonuçta burada da sürekli bir geliştirme yapıyorsunuz ve çalışma saatlerinde de esnemek zorunda kalıyorsunuz. Tabii siz bunu yaparken şirketin size sağladığı faydalar ne olabiliyor? Esnek çalışma saatleri olabiliyor. Mesela ben de 10'la 4 arasında siz hani normalde tabii şimdi pandemi var ama ofiste olduğunuz takdirde 10'a kadar hani Esneyebiliyorsunuz. İşte 4 sonrasında isterseniz 4'te çıkarsınız ya da 10'da geldiniz, işte ona göre oradaki 2 saati oraya eklersiniz mesai sonrasında gibi. Bununla beraber bazen işte mesailerin size maddi ya da işte izin olarak geri dönüşleri vardır. Yine bu her şirkette farklı olarak değerlendirilebiliyor. Yani çalışma saatleri anlamında başka türlü de tabii yoğun bir sezondasınızdır, bu overtime gerekiyordur ama normal bir zamanda, normal bir iş yükünde hani mesai kalmanız gerekmediğinde de işte 8-5.30 saat, işte 9-6 arası bir çalışmaysa bu saatlerde çalıştıktan sonra hani laptopu kapatıp gidersiniz. Tabii bu biraz size de kalmış bir şey. Hani böyle kurumsaldayım, işte kurumsala girersem belirli saatlerde çalışırım kısmı bu da her şirkette yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Aslında yani kurumsalla herhangi bir işte kendi işini yapma ya da bir startupta çalışmanın asıl farkını nasıl ortaya koyabiliriz? Aslında ben hiç startup kısmına girmeyeyim ama şunu görüyorum. Startupta daha genç bir nüfus var. Kurumsallardaki yaş ortalamaları daha yeni yeni azalmakta. Çünkü rotasyonlar çok hızlı olmuyor. İşte çok fazla çünkü bir yönetim ekibi var sonuçta ve sizin yönetim ekibiyle aranızdaki jenerasyon farkı çok ortaya da çıkıyor açıkçası baktığınızda. Ama girişimci firmalarda, size startuplarda işte daha hani o öğrenci kafasında daha esnek, daha rahat insanlar bir arada olma şansınız oluyor. Yani kurumsalda o kurumsal yapıya bürünmek durumunda kalıyorsunuz aslında baktığınızda. Çünkü çevrenizdekilerin işte yaş ortalaması da daha yüksek kalıyor. Kendi işini yapma kısmıyla kurumsalda çalışmayı karşılaştırırsak ne var? Bu tamamıyla bence nasıl bir kişi olduğunuzla bağlı. Yani sizin kişiliğinizle çok alakalı. Risk almayı seviyorsunuz ve yeniliklere açıksanız, hep bir şeyleri deneyeyim, farklı şeyler yapayım derseniz kendi işinizi yaparsınız. Yarın batabilirsiniz de, çıkabilirsiniz de. Bir anda kazanıp bir anda işte dükkanı kapatmanız gerekir. Bu fiziksel dükkandan bahsetmiyorum bu arada. İşte mesela pandemi oldu. Hani burada işte bir fırsat kovalamak gerekecek. Sizin bir dükkanınız varsa işte bunu online bir şekilde taşımak gerekti mesela. Ama kurumsal yapılarda genelde de varlıklarını sürdürdüler. Hatta işte üretim arttı vesaire. Bu noktada işler de yoğunlaştı. Biraz daha garanti oluyor tabii kurumsalda çalışmak. İşte siz risk almayı sevmiyorsanız aylık cebime giren para belli olsun. Yarın işte ben kapının önüne koyulur muyum, stres içerisinde olmayayım ve işte konfor zonumdan çok çıkmak istemiyorum derseniz de kurumsal bir yapıda da sonuçta çalışmak size daha uygun olacaktır. Evet, hava da karardı. Videoyu biraz akşama bırakmıştım. O yüzden de sonlandırayım, görüntü kalitesi de düşmekte. Arkadaşlar sonuç olarak her şey size bağlı ve sizinle ilgili. Kurumsalı da deneyin, girişim yerinde çalışmayı da deneyin, işte bir startupta kendi işinizi yapmayı da deneyin fırsatınız varken bence en büyük eğitimlerden biri olacaktır bu da.
Ve karşınıza çıkan hani fırsatları da değerlendirin. İşte öyle kurumsalda çalışmam ya da işte kendi işimi yapmak istiyorum ya da işte ben startupta çalışmak istemiyorum, büyük bir şirkete girmek istiyorum bilinen gibi mindsetlere girmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü nereden ne fırsatın çıkacağı hiç belli olmaz ve her biri size muhakkak bir şeyler öğretecektir. O yüzden sizler de esnek olun ve fırsatları yakalamaya özen gösterin. Açık olun bu konulara. Stres yapmanın hiçbir gereği yok. Sorularınızı da yorumlara bekliyorum muhakkak. Seve seve cevaplayacağım ve belki de bir sonraki videoları da aslında sorularınıza göre cevaplamak, yani sorularınıza yönelik videolar çekmek istiyorum. Bu nedenle değerli yorumlarınızı lütfen yazın arkadaşlarım. Öpüyorum. Herkese iyi haftalar.